Bak çocuğun bacağını bırak bırak. Diyorsun en garibanları ısırıyorsun. Bırak Raşa. Raşa. Ne yapıyorsun ya? Gel oğlum. Memeleri hep yara oldu, dişleri çıktı. Tabii bunun da canı yanıyor. O yüzden onları ısırıyor. Kızım gel Petra, bak burada meme var. Al. Aysa bak. Raşa. Anne olmak kolay değil. Her yeri yara bere içinde. Bak gidiyor garibanı ısırıyor ya. Bırak ya. Kafasını ısırıyorsun çocuğun ya. Küçük onlar daha çocuk. <laughs> Ice ne oldu? Ice.
En uslu köpeği bile çıldırttın sen Raşa ya. <laughs> Aslan oğlum benim, gel. Gel babuşum gel. Ice gel. Ice gel. Ice. <laughs> Ice ısır onu. Isır onu Ice. Ice ısır onu. Aferin oğlum sana. Bırak onu Raşa. Ne oldu lan bacaksızlar? Büyük kız gene emdi emdi bitiremedi. Benim yakışıklı oğlum. Benim yakışıklı oğlum. Maşallah sana. Batman. Bu sefer sert bir kapışma oldu. Mamalarda hep endi veriyorum arkadaşlar. Kız, küçük kız. Geç bu tarafa. Geç bu tarafa. Bakın arkadaşlar hep endi. Hep endi. Bir de çuval yapıp çöp poşete attıklarım var. Endiden gayet memnunum. İşte yok çok protein var, hayvanı çatlatıyor. Hiç alakası yok. Spor yaptırın arkadaşlar, o proteinleri yaksın.
Hiçbir şey de olmaz hayvana. Siz yeter ki günlük aktivitesini yaptırın, gezdirin, sporunu yaptırın. Hiçbir şey olmaz hayvana. Raşa kendi yerinden suyunu içiyor, onlar da bakıyor. Büyük kız. Suyun kokusunu alıyorlar tabi ama içemiyorlar. Boyları yetmiyor. Ne haber benim tombik oğlum? Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Ben de işten geldim. Çok yoruldum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bugün böyle sizlere yavruları göstereyim dedim. Değil mi büyük kız? Gel bakalım bacaksız gel. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Her beğeni bizim için bir ödül. Daha çok bu işle ilgileniyoruz. Abone olursanız da çok seviniriz. Siz abone oldukça bizim bu işleri yapmamız daha çok e, önem kazanıyor. Abone olursanız, videoyu beğenirseniz, aşağıda yorumlar yaparsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kayserili böyle çiş yapıyor. <laughs> Yakışıklılar da kapışıyor. Batman, Ice, Petra, Büyük Kız, Kayserili. Allah'a emanet olun arkadaşlar.